Bi ceh min herin.
At silahı at! At! Ulan manyak bu be!
Celil, karşındaki bir kadın.
Haklısın komutanım. Eli silahlı bir kadın.
Herin.
Durun komutanım. Durun, durun. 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 O benim gelinimdir.
Senin gelin aklını oynatmış amca. Askere ateş ediyor bak.
Onun adı Ajin'dir. Oğlum evlendikten sonra Ajin hamileyken dağa çıktı. Bir daha dönmedi. Ajin yıllardır yokluk çekti. Acı içinde yaşadı. Şimdi oğlu çok hasta. Aklı iyice karışık. Zavallı eve kimseyi sokmuyor. Üstüne gitmeyin zavallının. Hem Türkçe bilmez o.
Huşka Ajin, Tukes Nake ve Mali. Esker dihaze Mali bigere.
Na. Bi ceh min herin. Ez we naxme malê.
Tamam. Dibe ki nekevne mali. Ledi ben ki kurte ne haşe. Va doktore. Berde bura muane bike.
Ya komiser komutandı. Kureyte çoken mesakım.
Komutan, tu li ser soza xwe yî. Tu yê soza xwe bigirî. An jî ev jî leyistika te cê ye.
Ezmeri sozi home huşka Ajin. Ez eskerim, sozimin soze.